Gökçen bir totem atıp base'e dönüp tarayıcı alsana. Tarayıcı alsana.
Neyse farmda geri kalacaklar. <laughs> Oradan çıkmam lazım.
E?
Geldim geldim. Gelemedim. Neyse öldüm.
Go. At bana ultini Adem. Adem orada mısın? Ulti atsana bana.
Adem Burkay'a ulti at.
Çok iyi. Bunu kestik.
Gel oraya. Saçmalıyor ya.
Altı üstü tarayıcı aldım.
Çocuk mutsuz oldu ya.
Master keseceğim.
Master Yi kavga.
Lan ne yapıyorsun? Tamam gelsin sana.
Beyit bu.
Beyit yapıyor Burkay. Sen ne anlarsın?
Abi Beyt'e gir, ben de R atayım sana. Bekle daha.
AFK değilmiş.
Oy!
AFK değilmiş hadi. Helal be oğlum. Bitir şimdi.
Ah.
S. Eforsuz yazsaydı be herkes ya.
Şöyle reportlayalım. Neden tarayıcı aldın? Oynamayacağım dedi ve oynamadı. <laughs>
Bayağı var. Aynen yürüyüş.
Ay Cassiopeia diye nick mi olur ya? İyi 20 level ezik.
Uğur gelmiş
Oy!
Kaç şuraya kaç.
Hayır.
Oğlum var ya ben sizi keserim.
Uğraştım. 200 lirayı 500 yaptın ama sonra 500 0 yaptıktan sonra 300 lira karın anlamı var.
16 yaşında Bitcoin trader'lar falan var.
Lan hayır. İso onları niye yiyip geçtin? Kanka gölgem yoktu. Ne yapayım?
Kanka şu yapsan ölecekler bak.
Oyundan baksana.
Hadi Burkay, neyi bekliyorsun amına?
WRW yani böyle mükemmel bir hero.
Gelirsin.
Böyle valla kurban oldum, böyle bir zıplıyor adam böyle yiyor, çok
Abi sana tarayalım.
Ama orayı boş verdim abi ben.
değişik bir şey.
Ne yapayım oraya gidip alakası yok. Bana bana
Öl be. Beyitleriz bu arada.
Anahtar alacağım. Ya da sana anahtar al ben. Almadım.
Hadi Burkay. Oğlum. Kafayı yedirteceksin bana.
dur.
Kale ve Kemil gerçekten mi?
Fight geliyor, geldim geldim, kesin bunu.
Evet. Benim çanta var.
Abi sen kansersin.
Abi lütfen çıkarım ağzınızın amına.
Kapara kalan.
Allah'ın belası.
Geber.
Bot geldi. Tamam kesersiniz onları.
Bot gel.
Ben şuradan damage yiyeyim.
Biraz uzun sürecek ama yine istiyorum ya.
De.
Aa hayır.
Allah bana atladı. Öldük. Oo nice. Onu da kesersin ya.
Tamam.
Güzel.
Ölür müsün Irelia?
Aa ne oldu ya?
Tabii Soraka Yuumi'nin haşmetini görünce korktular.